Merhabalar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Erkki Tuomioja. Finlandiya'da yaşayanlar bu ismi tanırlar, tanıdıklarını tahmin ediyorum. Sosyal Demokrat Parti'nin eski Dışişleri Bakanı'ndandır. Hatta bu kişi Türkiye'nin üyelik görüşmelerinde partide gerçekten aktif olarak çalışan birisidir ve Trump açıklamalarından sonra Finlandiya'daki küreselcilerin hücreleri, hücrelerinin üyeleri kendilerini belli etmeye çalıştılar diye ben düşünüyorum. En çok onlardan çıkıyor ses ve Erkki Tuomioja demiş ki Trump Finlandiya'yı da otobüsün altına atabilir, yani kurban edebilir diyebiliriz Türkçe. Eski Dışişleri Bakanı Finlandiya'nın artık Başkan Trump nedeniyle, onun yüzünden, onun başkan olmasıyla, olmasından dolayı NATO'nun yardımına güvenemeyeceğini söylemiş. Günaydın. Darbe hiç beklemedikleri yerden geldi, yuvalarından geldi arkadaşlar, evin içinden geldi bunlara. Öyle diyebilirim. Eski Dışişleri Bakanı Erkki Tuomioja, Finlandiya'nın A B D Başkanı Donald Trump nedeniyle artık NATO'nun güvenlik garantilerine güvenemeyeceğini söylüyor. Türkiye yıllardır zaten güvenmiyordu, güveniyormuş gibi yapıyordu. Görüyorsunuz neler neler yaptılar. NATO aracılığıyla, NATO formatlı askerler aracılığıyla ülkemizde. Bunu sizlerin görmesi gerekiyordu ama sizler vizyonsuz bir politikacısınız. Halbuki vizyonu olan en iyi akil politikacılardır bunlar arkadaşlar. Ama değillermiş. Gerçekten küreselcilerin hücreleri meydana çıkmaya başladı. Trump'ın Finlandiya'ya başka bir ülke uğruna Amerikan çıkarlarını tehlikeye atmayacağı çok açık. Bununla ne demek istemiş anlayamadım ama anlayacağız arkadaşlar. Birisi buraya gelmeye çalışırsa, saldırmaya çalışırsa muhtemelen onu demek istiyor. Amerikan birliklerinin Finlandiya'ya gönderileceğine güvenemezsiniz. O zaman niye girdiniz NATO'ya? Siz nasıl hesap kitap yapıyorsunuz? Sizin hesabınız, kitabınız neden böyle yanlış çıkıyor diye insana, adama, kadına neyse artık sormazlar mı? Şimdi Ukrayna'nın otobüsün altına atıldığını görüyoruz. Otobüsün değil, siz tankların altına attınız Ukrayna'yı.
Göstere göstere. Şimdi de bakın suçu nasıl da Trump'ın üstüne atmaya çalışıyorlar. Farkında mısınız arkadaşlar? Devam ediyor. Evet, Baltık ülkeleri ve Finlandiya oraya gidebilir diyor. Yardıma muhtemelen. Buyurun gidin, gidebilirseniz. Giderseniz kendi ülkenizi kim koruyacak diye gene adama, kadına, insana sorarlar. Boyunuzdan büyük işlere kalkışıyorsunuz. Kim söyletiyor bunları sizlere? Anlamıyorum. Sıksanız elinizde üstünüzde kalacak büyüklükte ülkeler bunlar. Aşağılamak için demiyorum ama bunlar gerçekler. Bunlar kendi kendilerini dev aynasında mı görüyorlar? Onu da anlamış değilim. Muhtemelen dev aynasında görüyorlar. O destekçilerinden, gizli destekçi, destekçilerinden dolayı arkadaşlar bilemeyeceğim. Şimdi Ukrayna otobüsünün altına atılmış. Tuomioja e, Finlandiya'nın devlet televizyonuna verdiği demeçte Trump'ın Ukrayna'ya yönelik davranışı ve NATO ortağı Danimarka'ya Grönland'ı alma tehditlerinin kendisine güvenilemeyeceğini gösterdiğini söyledi. Aynı ilacı sizler tatıyorsunuz. Türkiye bakın NATO'ya üye müttefiğiz dedi. Almanya ne yaptı? Fransa ne yaptı? Yunanistan ne yaptı? Terör örgütlerini besledi, destekledi. Amerika artık açık açık yapmaya başladı bunu ve Hollanda, bakın gene Finlandiya, İsveç, bunlar bütün Avrupa ülkeleri neredeyse belli başlılarını sayıyorum. Bunlar orada koruma altına al, alındı. İstihbarat örgütleri vardır bunun arkasında, başka ne olacak ki? Ve onlar da orada haraç topladılar. Toplamaya devam ettiler. Bunu da bütün istihbarat örgütleri biliyorlardı. Şimdi de siz güvenemeyeceğiz diyorsunuz. Ya biz size nasıl güvendik ki? Ki güvenmememiz gerekiyordu. Bunu çok iyi biliyoruz. Bak bir de işe garantiye alıyor. NATO'dan ayrılmamız gerektiğini söylemiyorum ama bu yeterli değil. Tuomioja pozisyonunu daha önce bir Facebook gönderisinde belirtmişti, paylaşmıştı diyor. Yani NATO'ya güvenmeyelim, biz de bir şeyler yapalım diyorsunuz. Tuomioja İskandinav ülkeleri bir savunma ittifakı kurabilir diyerekten bir öneride bulunmuş. Tuomioja'nın vardığı sonuç NATO'nun güvenlik garantilerinin belirsizliği nedeniyle Avrupa ve İskandinav savunma işbirliğinin güçlendirilmesi gerektiğidir. Yapabilirseniz bravo ama İşte öyle kolay bir şekilde yapacağınızı zannetmiyorum. Öyle bir olanağınız olsa da izin verileceğini hiç düşünmüyorum. Yaratıcı ve açık fikirli düşüncelere ihtiyacımız var. Nedir onlar? Hem NATO'yu kullanalım hem de NATO bize bir şeyler yapamazsa onun yerine ne kullanabiliriz? Başka çözümler arayabiliriz. Örneğin Türkiye olur mu? Bunun gibi çözümler, beleş çözümler peşindeler arkadaşlar. Tuomioja İskandinav ülkelerinin savunma işbirliği organları Nordefco'dan bir savunma ittifakı oluşturabileceklerini önermektedir diyor. Önermeye devam et. Tabii ki NATO'nun yerini almak için değil, onu tamamlamak için. Tamam, NATO'nun tamamlanmaya ihtiyacı yoksa ne yapacaksınız? Arkadaşlar, e, e, allem edip kullem edip bunlar bir şekilde NATO'yu kendilerini koruması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Eski Dışişleri Bakanı'nın görüşüne göre NATO'dan önce gelen savunma ittifakı olan Batı Avrupa Birliği'nin V V E U arkadaşlar, Western European bir şey herhalde bu. Onun Batı Avrupa Birliği yeniden canlandırılıp canlandırılamayacağı da düşünülmelidir. NATO'nun tüm kaynakları tamamen A B D'ye bağımlı. Türkiye'yi nerede koyuyorsunuz? Türkiye'yi nereye koyuyorsunuz burada? Aslında Avrupa'nın sadece tamamlayıcı bir gücü var. Tamamlayıcı bile yok sizin gücünüz. Bunda da aynı fikirde değilim. Hiçbir gücünüz yok. Sadece, sadece belki bütün kitap yazılır da son noktayı siz koyuyormuş gibisinizdir. Yani nokta kadar bir de tamamlaması var Avrupa Birliği'nin bence. Belki birazcık küçük görüyorum ama buna benzer bir şey yani. Avrupa Savunma İşbirliği şimdi hızla güçlendirilmelidir. NATO'ya katılmanın bir hata olduğunu düşünüyor musunuz? Sorusu sorulmuş. Bu durumda kamuoyunun baskısı o kadar büyüktü ki başka seçenek yoktu. Bakın arkadaşlar nasıl da suçu ya da topu taca atıyorlar. Fin halkı anlayamadı, birden bir ay içinde bunlar NATO'ya girdiler, girmek için kararlar alındı. Oldu bitti. Fin halkının yüzde altmışı yetmişi büyük bir bölümü NATO'yu istemiyordu. Bunlar bir şekilde NATO'ya girersek bile, bile girmek kararı alsak bile referandumla, halk oylamasıyla gireceğiz dediler ama ne yaptılar, ne ettiler?
Bunlar bir şekilde allem ettiler, kullem ettiler. Bir ayda NATO üyesi yaptılar. Finlandiya'yı daha doğrusu kararını aldırdılar meclise. Bak sen ya. Ya hakikaten bu politikacılara hiçbir ülkede güvenilmez. <laughs> Ama sorun şu ki sadece bu, buna güvenemiyor, güvenemeyiz diyor Tuomioja. Halk baskı yapmış. Bunlar ondan girmiş. Vay anasını be. Nasıl da her şeyi bakın ters çeviriyorlar bunlar. İşte FETÖ'nün taktiği arkadaşlar ya. Aynen öyle. Ben öyle görüyorum. Yazık, Fin halkına yazık ettiler bu vizyonsuz, daha doğrusu bir hücrenin e, üyesi olan diyelim bir yere bağlı, ipleri bir yere bağlı olan politikacılar. Ben bu kişinin gerçekten böyle düşündüğünü dahi düşünmezdim. Sosyal Demokrat Parti demek ki her yere sızılmış zihniyet, ideoloji artık ne derseniz olarak bu küreselciler her yerdeler. Artık emekmiş, işçiymiş, bunları savunan bu partiler yok olmuşlar, gitmişler. Gerçekten yuvalarında yok olup gitmişler, hatta ocaklarında yok olup işler yok etmişler bunları. Demek ki paranın satın almayacağı bir şey yokmuş böyle durumlarda. Elbette para her şeyi satın alamaz ama eğer kendini satacaklar çoksa para satın alır. Bir sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.